güzel tarafından bir üstünden yaptığımız çalışmanın bu 2011'de çıkarılmış efendim. Ee, siz de ee, hatırlıyorsunuz. Bu destek çalışma modeli. Aslında bunu fiilen bir akşam uygulamaya sokmuş oldu. Bu vesileyle 9 yıl aradan sonra. Özellikle de ürünleri çok değişik kanallarla yurt dışına kaçıranlara bu işine sabrı sorarız. İngiltere'yle evet, yani, evet, yani, işte evet. Ve ıı, biz tabi burada bir şey daha ülkemizin içinde de bu ürünleri fahiş fiyatlarla satanlara da bu işin hesabını kesinlikle sorarız. Ve bunun da bizim yasalarımızda biliyorsunuz bir yeri yok. Tabi turizmde 14 günde geri ödeme konusu bunları zaten şu anda Hazine Maliye Bakanlığımız da Turizm Kültür Bakanımızla sürekli görüşme halinde görüşüyorlar. Enerjide ise günlük ödemelerin ertelenmesi hususunda yani bu konuyu masaya yatırmanızda da fayda olur. Yani bunlar düşünülebilir. Erteleme konumuz olabilir. Ama doğal gaz ve elektriğin kapanması gibi bir şeyin içerisine takdir edersiniz ki biz çok da zor günler yaşadık. Böyle bir şeye girmedik. Çünkü devlet sosyal devlettir. Sosyal devlette de böyle bir adım atılamaz. Bu konuda kararlı olacağız, sizi götüreceğiz. Ne no var ne yok? No. Bugünkü gelişmeler ne alemde? Gelişmeler şöyle Yani, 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 Özellikle 15'lik ülkelerindeki tüm toplu taşımanın ne alanı konusunda bir sorun var. miyim? Ya şu anda %80 oranında 15, 15'lik ülkelerinde tüm toplu taşıma bu iş yani özellikle daha önce %40'lar, %40, %40 %100'ler şu anda bir sürpriz toksu Yani bunu hangi tarihe karşılaştırıyoruz? Bir mahkemin

Hayırlı olsun. Bugünkü özellikle uzaktan eğitim çalışmalarını ben de kısmen takip ettim. Rabbim tesirini halk İnşallah bu çalışma sistemiyle geleceğe yönelik çok çok farklı bir sistemi de oluşturmuş oluyoruz, oturtmuş oluyoruz. Ve bunun teknolojisi de inşallah zaten mevcut ama bunu da geliştirme suretiyle artık okullarımızda şu dönemde oldu, bu dönemde olmadı diye bir şey taşımayacağız. Bir de ben sizin talimatını almak istedim. bu hafta bizim gelecek e, haftalarda tanıtı olacak ve onun yetenekler konusunda. Sadece dolursa bir sivil kuruluyla da bir görüşüp takibi uzatmak istedim ama sizin talimatınız ne olur? Yani doğrusu bilim kuruluyla da bir görüşüp yani ben e, gönlüm bilim kurulunun bu noktadaki tavsiyesini çok önemsiyorum. Yani Tamamdır. uzatılabilir de uzatılmayabilir de ama bilim kurulu eğer uzatılmasında fayda var diyorsa ona uyalım. Ama bir hafta yeter diyorsa ona uyalım. Çünkü işin Hayır. ehli onlar. Dolayısıyla onların tavsiyeleri istikametinde gitmekte fayda var. Çözeriz, çözeriz. Çözeriz. Ya. Sağ olun. Tamam. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ ol. Allah'a emanet olun. Evet. İnşallah biz şöyle şu süreci bir kısa zamanda başarıyla atlatırsak ondan sonra önümüz yine açılacak. Merak etme. Ben bu akşam zaten birçok bakan arkadaşımla görüştük ve Fuat Bey'e de atması gereken adımları süratle neler olduğunu söyledik. Eğer meclise götürülmesi gereken bazı hazırlıklar varsa bunları da meclise aktarmak suretiyle bu adımları da atalım dedik. Ve bu konuyla ilgili tabi unutmayalım ki gıda, tarım, hayvancılık bu tür dönemlerde en önemli, en hassas bakanlıklarımızdan bir tanesidir. Evet, teşekkür ederim. Şimdi sadece bu 60 dakikalık süreyi kullanan, hazırlık sürecini devre dışı bırakan bir kit bulduk efendim. Bununla ilgili de yarın sabah 50 bin hızlı PCR kiti geliyor. Bağlantı yaptık parasını ödedik. Sabah 50 bin. Çok geciktirmeden olsun diye bugün konuştuk. Sizin bir talimatınız varsa. Peki. Hayırlısı olsun. Peki efendim. Ürünme diliyorum. Sağ olun. Sağ olun.